Podyumlarda rüzgar gibi esen dünyanın en ünlü mankenlerinden biri o. Güzelliği bir yana, sempatik, bir o kadar da sade. Gisele Bündchen kendi tasarladığı terliklerin tanıtımı için İstanbul'a geldi. Ayağının tozuyla podyuma çıktı. Sonra gazetecilerle buluştu, Türkçe konuştu.
İstanbul'da olmaktan çok mutluyum.
Ancak defile sırasında istenmeyen anlar yaşandı. Türk mankenlerin de katıldığı defilede elektrikler iki kez üst üste kesildi. Brezilyalı model defilenin ardından Sabah gazetesi muhabiri İdil Demirel'e özel açıklamalar yaptı.
One of the most beautiful cities in the world. So everybody loves Istanbul, you know, I was so curious to see it.
Tüm arkadaşlarım dünyanın en güzel şehrine gidiyorsun dedi. Gerçekten de öyle. Burası mükemmel.
And Sidap had told me about
İstanbul'a ilk kez gelen Gisele, kente hem hayran kalmış hem de şaşırmış.
it's twenty million people. And I was like, how, how is twenty million people?
Bu şehirde yirmi milyon insan yaşıyormuş. İnanamıyorum. Yollar dar. İnsanlar nasıl gidip geliyor?
I know, but moving in these little roads. I mean,
Trafik mi var?
Ünlü model Türk tarihine de merak salmış.
I mean, I had a little history thing. I mean, I only know about, I knew about the sultans a little bit, you know, how they had like so many wives and yeah, harem of wives, you know, and, um, and then I heard about
Osmanlı'yı öğrenmeye başladım. Sultanları ve birçok eşleri olduğunu. Ama Atatürk, Türkiye'nin büyük babası her şeyi değiştirdi. Bağımsızlık getirdi.
Sıfır beden Brezilyalı manken Türk mutfağının da hayranı.
I want baklava. I mean, that's what I'm taking with me.
Baklava alacağım giderken.
That's like my number one favorite thing I'm gonna take.
Çok lezzetli. Favorim.
Gisele, onun gibi olmak isteyen kadınlar için güzelliğinin sırrını da verdi.
The beauty secret is to take care of yourself and to be happy, because I think the more you take care of yourself and you
Mutlu ve bakımlı olmak, mutlu olduğun insanla birlikte olmak.
Amerika'da bir orangutan annesi tarafından reddedilince hayvan